Herkese merhaba arkadaşlar. Faruk Karaduman ekranına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pochinki'ye atlıyoruz. PUBG Mobile'deyiz. One Man Squad bir rush yapalım dedik. Bu arada asaltı olduk. Kaykayı da aldık bildiğiniz üzere. Yani as ustası 1 oluyor. Onun için uğraşıyorduk. Şükür aldık. Diğer sezona da hazırlık yapıyoruz. Diğer sezonda bakalım Fatih'e kasabilirsek Fatih'e kasmaya çalışacağız.
2,000 years later.
Adam sesleri niye yok? Adamlar nerede? Rütbesiz girdim bilerekten gittim. Hop, birini duydum. Güzel, bunu temizledik. Birazcık saçma bir fight oldu ama olsun. O şu tarafa bakıyordu. Orada birim vardı ya ama. Çok beklemeden böyle hızlıca bir rush atacağım. Yani kill toplamamız lazım. Hop, adam var. Duydum sesini. Güzel. Bunu da aldık. Güzel bir temiz bir. Şuradan ses geldi sanırım. Eleman az daha alıyordu bize ha. O bot galiba da.
I got supplies.
Sergio diye bot mu olur arkadaş? Güzel bir Pochinki temizliği oldu. 5 kill'deyiz. Güzel bir fightlarda.
Gerçek de o bu arada. Gerçek değilmiş. Bir çıkamadık ha buradan biz de. Artık çıkabiliriz. <laughs> Lan çıkamıyoruz yine. Gerçekmiş lan bu. Yayınlarda da az kişiyiz, ben onu da anlamadım neden olduğunu. Yapacak bir şey yok artık, ne yapalım. Canımız sağ olsun. Elimden geldiğince güzel içerikler. Aa, ne oluyor lan? Ne? Aa niye? Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Neyse. Fight'a devam. Oh adam bir. Ananı Abi siktir git, sen ne ara indin ya? <clears throat> Şuraya doğru hızlıca ilerleyeyim. Oyuna odaklanınca konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Ya anasını.